Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Pandispanya için karıştırma kabına altı adet yumurta, bir çay bardağı sıcak suyu alalım ve iyice blender yardımı ile çırpalım. Bu çırpma işlemi çok önemli. yedi sekiz dakika kadar çırptım ben. Yumurtanın iyice kıvam alması gerekiyor. Bu yüzden, e, uzunca bir süre çırpacağız. Bir su bardağı şeker ekliyoruz. Bu aşamada yumurtalarım biraz kıvam aldıktan sonra şekerler de eriyene kadar çırpıyoruz. Yumurtam iyice kıvam aldı. Bir su bardağı şeker ve altı yumurta iyice köpürdükten sonra bir su bardağından bir parmak fazla un, bir su bardağından bir parmak fazla nişasta ve bir çay kaşığı kabartma tozunu iyice karıştırıyorum. Eleyerek yumurtanın içerisine ekliyorum. Ee, aynı zamanda spatula ile karıştırıyorum. Bu aşamada, e, blender veya çırpıcı kullanmayın, yumurtanın sönmemesi için. Spatula ile zaten istediğimiz kıvama geliyor. Gördüğünüz gibi yumurtam hiç sönmedi. Bu aşamada un, nişasta, kabartma tozu karışımını elemek çok önemli. Kalıbım kadar olacak şekilde yağlı kağıdı kesiyorum ve pandispanya harcını ekliyorum. Fırında ağzını hiç açmadan kırk dakika kadar yüz seksen derecede pişirdim. İçinin de güzelce pişmesi için. Daha sonra kenarlarını bıçak yardımı ile kesiyorum. Kalıptan kenarlarını yağlamadığımız için.
Ben bu pandispanya ile doğum günü pastası yaptım. O videom da yakında gelecek. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Çok lezzetli, yumuşacık, harika bir pandispanya oldu.